İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, eski tip sürücü belgelerinin yenilenmesiyle ilgili sürecin otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatıldığını duyurdu.
Aynen son gün. Hı hı.
Daha önce otuz bir Aralık iki bin yirmi dört olarak belirlenen son tarih, yaşanan yoğunluk nedeniyle yedi ay uzatılarak otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşe çekilmişti.
Şimdi diğer eski ehliyetlere zam var. Merhaba.
Ancak başvuru yoğunluğu dikkate alınarak bu süre bir kez ve son kez uzatıldı. Sürücüler on beş T L karşılığında eski tip ehliyetlerini yenileyebilecek ve otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yenileme ücreti yedi bin dört yüz otuz sekiz T L altmış kuruş olacak. Bakan Yerlikaya vatandaşlara çağrıda bulunarak uzatma verildiğinde başvuruların azaldığını görüyoruz. Lütfen işlemlerinizi son günlere bırakmadan tamamlayalım.
Şimdi diğer eski ehliyetlere zam var.
Randevumuzu alalım, sürücü belgemizi yenileyelim dedi.